Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Fenerbahçeli bazı efsane oyuncuları bulacağız. Akinator'dan aratacağız. Bir önceki videomda Beşiktaş'ta üç tane futbolcu e, aratmıştım. O videoda abone olun ne olur. E, ondan sonra üç tane de buradan, yarın Galatasaray'dan da üç tane gelecek. Hadi başlayalım. Biraz evet, evet, hayır. Evet. Ee, ilk oyuncumuz Alex de, so Alex de Souza'ydı, buldu. Şimdi kim bulalım? Volkan'ı bulalım ya. Çok seviyorum kaleciyi. Ee, hayır. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Ah, ah yanlış yap bastım. Hayır. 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 Evet. Hayır. Hayır. Evet. Ve Volkan. Bulamadık. Neyse dur bir daha yapalım. Hata oldu. Yanlışlıkla, özür dilerim. Ee, hayır. Ve bulduk Volkan Demirel'i. Biliyorum yani. Bu deliği biliyorum ben. Şimdi de kimi bulalım? Alex de Souza'yı bulalım. Hmm, evet. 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 Hayır. Bu siyahi mi? Evet. Hayır. Evet. Hayır. Orta saha mıydı? Evet lan. Hayır. Evet. Hayır. Evet.
Of, hayır. Ne diyorsun oğlum? Hayır. Hayır. Evet ve Josef de Souza'yı bu. Abi nasıl bulamıyorsun ya? Of, video bok gibi oldu sizin yüzünüzden ya. Bulamazsam bu sefer dayağı yedin. Heh. Arkadaşlar bir reklam oldu. Halledip geldim. Ee, siz sıkılmayın diye göstermedim. Şimdi bir Galatasaray yapalım ya. Hadi. Evet. Türkiye'de mi yaşıyor? Hayır. Şu anda yaşamıyor. Hayır. Hayır. Evet. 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 Hayır. Evet. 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 Ve Didier Drogba'mız geldi. Çok iyi. Adamı çok seviyorum. Keşke Beşiktaş'a gelseydi. Beşiktaşlıyım bu arada. Karakterin Galatasaray. Evet. Hayır ya, boyatmadı. Evet. Hayır. Evet. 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 Ne diyorsun oğlum? Adanalı mı diyorum? Of. Buldu. Şimdi benim çok sevdiğim biri Fernando Muslera. iki bin on birde geldi. Halen Galatasaray'da, gidecek diyorlar ama bilmiyorum. Hayır. Bacakları var mı? Evet. Türkiye'de mi yaşıyor? Evet. Oyun videosu çekiyor mu? Hayır. Bir YouTuber mı? Hayır. kırk yaşından büyük mü? Hayır. Seni tanıyor mu? Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Hayır. <laughs> Ne diyorsun ya? Of. Salak salak şeyler yapıyorlar. Fernando Muslera. Şimdi Beşiktaş soralım. Beşiktaş. Hmm, Pepe'yi mi soralım? Pepe'yi soralım. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Evet. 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 Kimi? Evet. Hayır. Hayır. Ee, evet. Defans oynuyor. Evet.
Evet. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama evet. Bir baba mı? Evet. Hmm, hayır. Hmm, bilmiyorum. Bilmiyorum. Hmm, hayır. Bilmiyorum. Evet. Hayır. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Oh be. Bulduk ya. Bir an zor zannettim. Ama bulduk. Zor olsa da bulduk. Şimdi de bir kimi bulsam, kimi bulsam, kim... Ee, Gökhan Töre'yi bulalım. Bulabilir miyiz acaba? Evet. Ee, hayır. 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 Oynamakta mı? Evet. Evet. Hayır. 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 Seçtim. Ananı var mı bilmiyorum. Hayır bilmiyorum. Hayır. Bilmiyorum. Hayır ya. Hayır. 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 Evet. Ya Mario Gomez diyecek şimdi. Hayır. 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 Evet. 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 Gökhan Töre'yi de bulduk arkadaşlar. Ya bak vallahi sinirleniyorum ha. Allah'ım nasıl ya? Of. Gökhan Töre'yi bulmadık mı? Bulduk. Evet. Evet. Hayır. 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 Evet. Evet.
Arıyorum. Oluyor. Hoppa. Ama öyle demem.
Baba uyuyor.
Of. Nerede Mert Günok? Ben bunu bulacağım arkadaşlar. Durun. Bunu bulacağım. Hmm, evet. Yaşadı. Hayır. Hayır. Adı yabancı mı? Hayır. Evet. Kaleci mi? Hayır. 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 Gol attı mı? Hayır. Forvet oyuncusu mu? Hayır. Hayır. Evet diyelim bir. Hayır. Evet. Hayır. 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 Turuncu oğlum.
Ama o diye.
Evet. Şu an bir takımda oynamakta mı? Hayır. Oyuncu mu? Evet. Hayır. Devam. Hayır. Hayır. Evet. Türk. Hayır. Yok arkadaşlar, Gökhan Töre bulunmuyor. Ben bulamadım. Bulanlar bir yoruma yazsın. Şimdi kim bulalım? Başka Medel. Ya da dur, Medel değil. Hmm, Olcay Şahan'ı bulalım. Hayır. Evet. Evet. Hayır. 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 Evet. Hayır. Ay, yanlış yaptım. Of. Hayır. Evet. Nerede? Hayır. Hayır. Evet. Hayır. otuz yaş üstü lan. Evet. Evet. Bilmiyordum ya. Hayır. Ama hayır. Evet. Sarışın mı? Hayır. Hayır. Büyük mü? Hayır. Emekli mi? Evet. Yedek oyuncu mu? Hayır. Hayır. İbrahim Toraman. Yok, Beşiktaşları bulamıyoruz arkadaşlar ya. Beşiktaşlı futbolcuyu bulamıyor. Niye, yorumlara yazar mısınız? Yazın da bulayım bari ya. Arkadaşlar bundan sonra Akinator gelmeyecek. Ee, Röveşata öğretme videosu çekeceğim. Biraz ıı, bir iki saat sonra. Şimdi bir ünlü bulalım futbolcu. Neymar bulacağım. Hayır. Hayır. Neymar yedi numara mı giyiyordu la? Hayır. Arjantinli mi? Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır.
Of, Akinator seni şikayet edeceğim ha. Allah'ım porno diyor, bir şey diyor, terbiyesiz. Akinator tam bir terbiyesizsin. Hmm, halam da arayalım. Hmm. Hı hı. Bulduk. Yüzde yüz. Embo'yu bulak. Embo. Embo. Gel buraya Embo. Evet, Embo'yu buluyoruz. Hmm. Arda Güler'i bulalım. Arda Güler'i. Real Madrid deyince aklıma Arda Güler geldi ya. Ee, hayır. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Evet. En son transfer oldu. Evet. Japonca konuşabiliyorum. Hayır. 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 Hiç boşandı mı? Hayır. Evlenmedi ki amına koyayım. Hayır. Hayır. Ve Arda Güler'i bulduk diye düşünüyorum. Bir Kerem'i bulalım. Kerem Aktürkoğlu yerli Messi valla. Evet. Evet. Hayır. Evet. Hmm, hayır. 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 Evet. Kerem Aktürkoğlu yerli Messi valla. Muhammed Kerem Aktürkoğlu. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere.